Evet, gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi değerli bir konuğumuz var. Siyaset bilimci, akademisyen Doktor Hasan Bozkurt Çelik bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Elif Hanım.
Teşekkürler. Ekrem İmamoğlu'yla bir başlayalım isterim sizlerle. E, siyasete ilişkin gelişmeleri değerlendirelim. Geçtiğimiz günlerde Ekrem İmamoğlu rotasını çevirdi İ B B Başkanlığı'na. Orada dikkat çeken açıklamaları oldu. İstanbul'a mühürlüyüm açıklamaları yaptı. Aday değilim ancak yola çıkıyorum açıklaması oldu. En çok dikkat çeken açıklamalardan birkaçıydı bunlar. Neler söylersiniz, bir buradan değerlendirmelerinizi alalım.
Evet Elif Hanım, öncelikle ben de bir önceki haberde e, verdiğiniz üzere şehidimiz var. E, başımız sağ olsun. Mekan cennet olsun diyerek başlamak isterim. Şimdi Sayın İmamoğlu e, biliyorsunuz yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra bir değişim çağrısında bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı makamına dair. E, fakat kendisi net bir şekilde ben adayım demedi. Yani bu işin içerisindeyim dedi, bir yola çıkıyorum dedi. E, farklı ifadeler kullandı. Ama bir türlü e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday olmadı. E, şimdi de yine bu değişim sürecinin içinde olduğunu fakat kendisinin asıl önceliğinin önümüzdeki yerel seçimlerde e, İstanbul'da belediyeyi kazanmak olduğunu ifade ediyor. E, bu bir metot. E, nasıl bir metot? E, eğer kendisi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday olur fakat e, bunu kazanamazsa, bunu elde edemezse, o kurultay salonundan galip çıkamazsa e, İstanbul'a aday olması da çok mümkün olmayacaktır. E, ve siyasi gelen, e, siyasi geleceğinin de e, darbe alacağını düşünüyor muhtemelen Ekrem Bey. E, ve bu nedenle bir tercihte bulunuyor ve diyor ki e, zaten genç bir siyasetçi, önümüzdeki seçimlerde de eğer İstanbul'u kazanmayı başarırsam bu kez muhalif seçmen üzerindeki etkimi e, ki bu etkisini ve e, tırnak içerisinde söylüyorum karizmasını bence son seçimlerde biraz kaybetti. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde. Bunun iki temel sebebi var. Birincisi Sayın Kılıçdaroğlu'nu net bir şekilde destekleyip ona oy istemiş olması. Yani bu e, mağlubiyette Sayın İmamoğlu'nun da e, aslında bir sorumluluğu var Sayın Kılıçdaroğlu gibi. İkincisi de seçim akşamı yaşamış olduğu işte o öndeyiz e, gelişmesi üzerine ciddi bir itibar kaybı yaşamıştı.
Evet.
Burada e, Sayın İmamoğlu e, dolayısıyla yeniden muhalif seçmen üzerinde bir rüzgar yakalayabilmek için e, yine tırnak içerisinde söylüyorum Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ve Cumhur İttifakı'nı bir kez daha yenmesi gerektiğini düşünüyor İstanbul'da ve böyle bir karar verdi. Fakat e, bu verdiği karar e, ne kadar doğru aslında bunu yerel seçimlerde göreceğiz. Çünkü e, bu kez Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve H D P'nin desteğini alabilecek mi? Kendisi İstanbul İttifakı ifadesini kullanıyor Ekrem İmamoğlu. Bunu da bence biraz açmak lazım eğer vaktimiz varsa. Bu durum şöyle.
Yani İstanbul İttifakı derken Sayın İmamoğlu sanırım şunu kastediyor. Türkiye'nin genelinde e, H D P ve İYİ Parti ile ittifak yapmıyor olabilirsiniz. Fakat İstanbul'u e, ancak bu şekilde kazanabiliriz. En azından sadece İstanbul özelinde böyle bir ittifak ya da işbirliği yapalım gibi.
Yani hı hı. Yani burada H D P ve İYİ Parti'ye yeşil ışık yakmış oldu değil mi Ekrem İmamoğlu?
Evet.
İstanbul İttifakı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu hı hı.
Hatta bence e, kendi genel başkanına da
Bozkurt Bey, bu şöyle de yorumladı, hemen çok özür dileyerek bölüyorum. Şöyle de yorumlandı. Acaba e, Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu yeni bir parti kurup mu e, H D P ve İYİ Parti'ye de bu şekilde bir yeşil ışık yakmış oldu şeklinde de yorumlandı bu. Neler söylersiniz bununla ilgili?
E, sanmıyorum. Ben Ekrem Bey'in yeni bir parti kuracağı, en azından kısa vadede yeni bir parti kuracağı kanaatinde değilim.
Hı hı.
Çünkü e, hani net bir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bir kenara bırakıp e, kendi partisinin genel başkanlığına aday olmayan bir isim e, yeni bir parti kurup e, milletin önüne çıkmaya yani cesaret edebilir mi? Çok emin değilim. Ee, birinci sebebi bu. İkincisi, kendisi açısından çok pragmatist de olmaz zaten yeni parti kurması. Çünkü orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin neticede güçlü bir tabelası var. Her ne kadar e, o yüzde yirmi beşe takılmış bir parti de olsa neticede Cumhuriyeti kuran bir parti, tabanı olan bir parti, güçlü bir parti. Yani böyle bir partiye genel başkan olmak isteyecektir uzun vadede.
Hı hı.
Ee, bunun da yolunu bence kısa vadede bir kez daha e, yerel seçimlerde e, başarılı olmak olarak görüyor gibi. Burada e, bu İstanbul İttifakı derken bence e, yani asıl mesele burada ben İYİ Parti ile H D P ile ittifak yapın mesajından ziyade Türkiye genelinde dediğim gibi bunu İstanbul'la sınırlı tutabiliyorsanız dahi en azından İstanbul'u kaybetmemek adına böyle bir ittifak yapılmalı şeklinde genel başkanını bir anlamda mevcut genel başkanını e, manipüle etmeye çalışıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki rotasını çevirme sebeplerinden bir tanesi de e, birçok iddia atıldı aslında ortaya. Özgür Özel denklemi ve İmamoğlu aslında. E, tavşan aday formülü mü? E, İmamoğlu'nun tek hedefi Cumhurbaşkanı olmak ve bu doğrultuda C H P'yi de güveneceği bir birine emanet etmek için Özgür Özel'in de adaylık çıkışları olmuştu. Anadolu turuna başladı. E, adaylık için genel başkanlık adaylığı noktasında da yeşil ışık yaktı, açıkça da ifade etti. Acaba bu böyle bir denklem söz konusu olabilir mi? Özgür Özel'i C H P Genel Başkanlığı için düşünüp kendini de sonraki dönemde Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermelerini istemek için yapmış olabilir mi?
Ee, uzun vadeden kastettiğim tam olarak buydu. Yani bir sonraki genel seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyecektir Sayın İmamoğlu.
Hı hı.
Burada Özgür Özel olabilir, farklı bir, zaten farklı bir isim olabileceğini de kendisi ifade etti ama Özgür Bey'in de doğrudan ismini verdi Sayın İmamoğlu. Ee, Burada evet böyle bir formül olabilir ama ben tavşan adaydan çok e, bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk dönemlerindeki Erdoğan-Gül ilişkisi gibi bir ilişki olabileceği kanaatindeyim. E, hani önce Özgür Bey, ardından işte belki belli bir süre yönettikten sonra işte ki e, orada şu da önemli, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin e, devam edip etmeyeceği, yani olası bir muhalefet değişikliğinde, yani muhalefetin iki bin yirmi sekiz seçimleri kazandığı ihtimalde bir varsayım, e, bu sistemle devam edip etmeyecekleri. Tabii bunun, bunun altından çok sular akacaktır ama şu bana daha yakın geliyor açıkçası. Yani o iki bin ikideki Erdoğan-Gül ilişkisi gibi bir ilişki e, var sanki aralarında Sayın Özel'le Sayın İmamoğlu'nun. Gerçi Sayın Özel bir gazeteciye verdiği mülakatta e, bu benzetmeden tüylerinin diken diken olduğunu söylemişti ama tüyleri diken diken oluyorsa biraz gerçeklik payı vardır gibi geliyor bana. E, burada şu da var. Yani e, net bir şekilde böyle devam eder diyemeyiz. Neticede siyasette yirmi dört saat bile çok uzun bir süredir. Fakat e, Sayın İmamoğlu'nun, yani benim açımdan net olan, birincisi iki bin yirmi sekiz seçimlerinde e, Cumhurbaşkanı adayı olmak istediği çok net. O güne kadar bir figür olarak Türk siyasetinde kendisini e, tutmaya çalışacağı çok net. Bunun da en e, önemli ve kritik yollarından bir tanesi elbette İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni tekrar kazanmak. Sayın Özel'in genel başkanlık e, hedefi var. Böyle bir iddiası var. Burada Sayın Özel'in e, yöntemini de biraz bence konuşmak lazım. O da Sayın İmamoğlu gibi yani net bir şekilde ortaya çıkıp bir manifesto açıklayıp belki kitle toplantıları yapıp e, yani böyle tabiri caizse gümbür gümbür bir adaylık yerine daha çok işte ortamı koklayan, daha e, sakin, daha itidalli bir adaylık süreci yürütüyor.
Evet.
Adayım diyor, işin içerisindeyim diyor. O da farklı kelimeler kullanıyor. E, bunu çok doğru bulmuyorum ben.
Aslında tam adayım da diyemiyor yani adaylıksa aday, evet adayım diyor yani e, tam bir ben çıkıp evet ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısındayım, e, rakibim ona, ben C H P Genel Başkanı adayıyım e, cümlelerini ne İmamoğlu'ndan ne de Özgür Özel'den duyabildik.
Yani
Bunun nedeni de önemli, oldukça önemli.
evet. Kesinlikle, yani ikisi de benzer dil kullanıyorlar. Evet, e, dediğiniz gibi yani adaylıksa adayım evet ama ortaya çıkıp bir adaylık manifestosu da açıklamıyor e, net bir şekilde.
Evet.
Bu e, dediğim gibi bu bir yöntem, yani ortamı kokluyorlar bir anlamda. Mesela grup başkan vekilliğinden de vazgeçmiyor Sayın Özel. Yani diyor ki e, ben bu makama çok emek verdim, birilerinin sözlerinden dolayı bunu bırakamam diyor. E, ama e, eğer siz bir makama adaysanız, yani bir genel başkanlık makamına adaysanız bazı şeylerden en azından kısa vadede bence vazgeçebilmeniz gerekiyor. Bu cesareti gösterebilmeniz gerekiyor. İşte burada bir, nasıl diyelim, Yani bunu cesaretsizlik olarak tanımlamak lazım. Hani başka bir şey gelmiyor insanın aklına.
Hı hı.
Daha cesur olmaları lazım. Net bir şekilde genel başkanlarının karşısına çıkıp biz adayız ve e, bu e, kurultayda, bu kongrede biz bir değişim istiyoruz demeleri gerekiyor. Ama böyle bir yöntem izlemiyorlar. Burada şunu da not etmek lazım. Ee, şöyle bir ifade kullandı Sayın Özel verdiği mülakatta. İmamoğlu'nun İstanbul'u kazanması, sonra Türkiye'yi kazanacak süreçte onunla uyum içerisinde olunması, bunlar başka şeyler. Ben sorumluluğu sadece o koltuğun işte gerçek sahibi olan Atatürk'e karşı hissederim gibi bir cümle kullandı. Şimdi burada iki farklı boyut var. Birincisi aslında İmamoğlu'na bir mesaj var burada, Sayın İmamoğlu'na. Yani eğer seninle biz e, ortak bir süreç yürütürsek ve ben genel başkan olursam, sen de ileride Cumhurbaşkanı adayı olursan ben sana karşı bir sorumluluk hissetmem mesajı veriyor bence çok net bir şekilde.
Hı hı.
İkinci boyutu da şu, e, yani Sayın İmamoğlu'nun aslında sadece belediye başkanı olarak eğer kazanırsa, ki e, ben bu süreçte tabii Cumhur İttifakı'nın adayının kim olacağı da çok önemli ama e, Sayın İmamoğlu'nun geçen seçimki o propaganda süreci kadar rahat olacağı kanaatinde değilim. Çünkü kendisini e, yıpratan çok şey oldu bu süreçte. Fakat burada e, Özgür Bey'in cümlelerinde ikinci boyut şu, e, yani belediye başkanı olsa da olmasa da sanki bir sonraki e, genel seçimlerde iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, genel başkan olarak e, Cumhurbaşkanı adayının Sayın İmamoğlu olacağı, e, yani Özgür Bey'in tercihinin bu yönde olacağı şeklinde okunması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Bir diğer iddia ise şu oldu. Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'yla görüşüp İstanbul'daki on dört ilçemizi yirmi beşe çıkar, belediye meclisinde al, iki bin yirmi dört seçimlerinde İstanbul'u bir daha kazan, sonra da gel aday ol şeklinde bir telefon görüşmesi gerçekleştiği iddia edildi. Bu noktada acaba Kılıçdaroğlu baskısından dolayı mı ya da Kılıçdaroğlu'nun bu teklifi, teklifinden dolayı mı İmamoğlu rotasını değiştirdi?
Ben bunun sadece iddia olduğunu düşünenlerdenim.
Hı hı.
E, çünkü e, yani böyle bir şey söylemeye hakkı yok Sayın e, Kılıçdaroğlu'nun. Yani henüz şurada birkaç ay önce e, tırnak içerisinde söylüyorum, elinizdeki seçimi vermişsiniz. Yani iktidarın e, oldukça köşeye sıkıştığı bir seçim bence Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının, ki iki bin on sekizde de kıyaslarsak, Cumhur İttifakı oluştuktan sonraki süreçte de kıyaslarsak e, çok daha zor bir süreçti Cumhur İttifakı açısından Mayıs seçimleri. Fakat işte deprem olmuştu, Ukrayna-Rusya krizi oldu, pandemi oldu, işte bunların doğurduğu ekonomik problemler vardı, bir sürü problem, problem vardı. Fakat böyle bir e, tabiri caizse cenderenin içerisinde bile Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı hem mecliste hem de Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, başarılı oldu. Şimdi burada tabii ki çok net bir şekilde muhalefetin başarısızlığı var. Şimdi böyle bir başarısızlık yaşamış bir muhalif lider Sayın Kılıçdaroğlu kendi belediye başkanından bence böyle taleplerde bulunamaz, bulunmamıştır diye düşünmek istiyorum, öyle söyleyeyim en azından.
Hı hı.
Ki eğer bulunduysa bile Sayın İmamoğlu'nun buna karşı çok itidalli bir cevap verdiği kanaatinde değilim ben. Yani en azından şunu söyleyebilmiştir herhalde. Yani Sayın Genel Başkanım, siz daha yeni bir seçim kaybettiniz. Benden nasıl böyle beklentileriniz olabiliyor? Yani şu kadar ilçe kazan vesaire. Yani Sayın İmamoğlu'nun bir tane görevi var. Eğer aday yapılır ise o da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ondan bekleyebileceği şey bu. Onun dışında ilçeymiş, meclismiş.
Hı hı.
Kaldı ki şu da var. Yani insanlar belediye seçimlerinde oy kullanırken e, belediye meclisinde daha çok kendilerine ideolojik anlamda ya da işte parti politikaları anlamında yakın buldukları partiye oy verirler. Yani orada adaya bakmazlar. E, fakat hatırlayalım, iki bin on dokuz seçimlerinde Sayın İmamoğlu e, seçimi kazandı. E, fakat belediye meclisinde Cumhur İttifakı çoğunluğu kazandı. Yani bu çok net bir şekilde adayınız iyiydi. Yani milletin mesajı, en azından ben öyle okuyorum, İstanbullu'nun mesajı. Adayınız iyiydi. İşte bazı e, ülkedeki problemlerden dolayı da siyasi iktidara bir mesaj vermek istedi İstanbullular. E, bu nedenle İmamoğlu kazandı fakat meclisi yine Cumhur İttifakı kazandı. Bence burada e, asıl mesele ki e, belki o konuya da biraz girmek lazım. Cumhur İttifakı'nın önümüzdeki süreçte, yani yerel seçime giden süreçteki bu e, politik e, propaganda süreci, bu yöntemini de biraz konuşmak lazım. E, bence ana anahtar kavram burada şu olacaktır ki Milliyetçi Hareket Partisi geçen seçimlere kıyasla çok daha erken başladı. Bakın dikkat edin bu seçimlere, e, bu seçimlerin propaganda sürecine. Yani normalde Milliyetçi Hareket Partisi, bizim bildiğimiz klasik Milliyetçi Hareket Partisi şunu yapardı. Önce ilçe kongrelerini, sonra il kongrelerini yapar ve seçime iki üç ay kala, e, ki bu da az bir süre değildir, bunu da söyleyeyim yani siyaset açısından, e, yoğun bir propaganda süreci başlatırdı. Fakat öyle yapmadı. Yani henüz ilçe kongreleri dahi başlamamışken işte Diyar Diyar Anadolu diyerek ana sloganlarını ve yan sloganlarını açıklayarak, işte seçim şarkısını hatta açıklayarak e, bir çalışma başlattı. Dolayısıyla burada Cumhur İttifakı'nın e, temel söylemi şu olacaktır. E, genel seçimleri kazandık. Evet, ülkede bazı problemler var fakat burada e, İstanbul'un, Ankara'nın çok ciddi problemleri var. Bu problemlerin çözümü için siyasi iktidarla uyumlu belediyelere ihtiyaç var. Polemiğe girmeyen, sadece siyasi iktidarla da değil, yani siyasi hedeflerle polemik yapmayan belediyelere ihtiyaç var. Dolayısıyla e, uyumlu bir şekilde e, bu seçimlerden de e, Cumhur İttifakı'nın zaferle çıkması için bir politik diskur benimseyecektir muhtemelen. Burada muhalefetin buna cevap üretmesi gerçekten zor. Yani muhalefeti çok seçim, e, çetin bir seçim bekliyor burada.
Hı hı.
İşte böyle çetin bir, şu şekilde toparlayayım, böyle çetin bir seçimin e, beklendiği süreçte muhalefetin e, bu tarz iç çekişmelerle olması aslında, iç çekişmeler içerisinde olması aslında bence e, kendilerine eksi yazan en önemli unsurlardan bir tanesi.
Hı hı.
Aslında şunun altında çizmekte fayda var. Milliyetçi Hareket Partisi iki bin on sekiz yılından itibaren sahada aktif şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Deprem bölgesinde de özellikle çok fazla çalışmaları oldu. Depremden sonra bir heyet oluşturuldu. Bu heyet orada çalışmalarını sürdürdü ve raporladı. M H P lideri Devlet Bahçeli'ye sundu. Bu noktada sahada çalışmaları aktif bir şekilde devam ediyor. Şimdi Millet İttifakı'na baktığımızda yerel ittifakta kapıda diyebilecek miyiz? Bunlara da ayrıca değinmek istiyorum sizlerle ancak bir de şu konu var. Ee, Kılıçdaroğlu'nun karşısında İmamoğlu kazanamayacağı için mi acaba rotasını çevirdi? Delegeler istediği çıkışı bulamadı. Değişim çıkışıyla başladı. Ee, Zoom toplantısıyla devam etti süreç. Ee, ancak istediği tam olarak o desteği alamadığı için de rotasını değiştirmiş olabilir mi?
Ee, sebebin en önemli sebeplerden birinin bu olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Ee, elbette öyle. Yani e, Sayın İmamoğlu e, işte o az önce de açıkladığım süreçte gerekli e, cesareti gösteremedi birincisi. İkincisi, e, siyasette eğer büyük makamlara hedef, büyük makamları hedefliyorsanız, büyük hedefleriniz varsa, e, yani ülkeyi yönetmek gibi hedefleriniz varsa, tarihe geçmek gibi hedefleriniz varsa, e, bazı şeyleri kenara bırakabilme cesaretini göstermeniz gerekiyor Elif Hanım. Yani e, net bir şekilde aday olabilmeniz gerekiyor. Bazı şeylerin e, çok fazla, evet siyaset biraz plan işidir doğru, fakat sadece plan işi değildir. Yani Sayın İmamoğlu bence e, burada hata yapıyor. Yani bir plan yapıyor, kazanabilir miyim? Hayır, kazanamam. O zaman kesinlikle aday olmamalıyım ve diğer hedeflere yönelmeliyim. Şimdi bu pragmatist bakış açısı sizin e, seçmeninizin de aslında size karşı e, bence biraz tepki koymasına sebep oluyor ya da olacaktır ilerleyen süreçte. Yani Sayın Kılıçdaroğlu şunu çıkıp o kurultay salonunda söyleyebilir.
Hı hı.
E, karşıma çıkacak cesareti olmayanlara mı C H P'yi bıraksaydım diyebilir. Ne diyeceksiniz Sayın Kılıçdaroğlu bunu söylediği zaman? Yani bu anlamda Özgür Bey bakın bir risk alıyor. Ha, o da kendi e, koltuğunu bırakmıyor farkındaysanız. Yani grup başkan vekilini bırakmıyor.
Evet.
Fakat neticede bir risk alıyor. Adayım diyor. Ee, en azından adaylık söz konusuysa adayım diyor. Ve aday olacak gibi görünüyor açıkçası. Kazansa da kaybetse de. Yani burada e, ez cümle şunu ifade etmek lazım. Risk almadan siyasette başarılı olmanız pek mümkün değil. Yani risk almanız gerekiyor.
Hı hı.
Bazı şeylerden e, feragat edebilmeniz gerekiyor. Bunu göze alabilmeniz gerekiyor. E, yani bunu Türk siyasal hayatında başarılı olmuş bütün liderlerde biz görüyoruz. Yani özellikle e, doksanlı yıllara kadar gelen süreci mesela göz önüne alalım.
Hı hı.
Yani neredeyse canlarını bile ortaya koyan liderler var. İşte doksanlı yıllarda o krizlerle boğuşan liderler var vesaire. Yani bugünkü e, muhalif liderlerin de en azından ya da muhalif liderler demek de doğru değil buna. Muhalefet kesiminde karşılığı olan isimlerin de o şekilde söyleyeyim. E, Bu cesareti bence kendi kitleleri açısından söylüyorum gösterebilmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki bir diğer noktada şu oldu aslında, Barış Yarkadaş'ın bir iddiası oldu. Ekrem İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu arasında adaylığın, adaysan adayım de, başkaları başka isimleri söyleyeceğim şeklinde bir e, iddia da oldu. Mansur şey e, Ekrem İmamoğlu bunu yalanladı, bu iddiayı. E, ancak başka isimlerin de yer alması, başka rakiplerin de çık ortaya çıkması İmamoğlu'nun geri adım atmasına sebebiyet olmuş olabilir mi?
Ee, sanmıyorum.
Hı hı.
Eğer öyleyse, yani başka isimler ortaya çıktığı için Sayın İmamoğlu e, geri çekiliyorsa bu zaten kendisinin çok iddiasız bir siyasetçi olduğunu gösterir ki çok öyle olduğu kanaatinde değilim ben. Ee, yani şunu atlamamamız lazım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne böyle bir süreçte aday olmak da aslında e, bir risk. Fakat e, diğer riske nazaran, e, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na aday olup başarısız olma riskine nazaran bence daha konfor alanı olan bir risk. Neden? Çünkü diyelim işte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday oldu ve kaybetti Sayın İmamoğlu. Belediye başkanlığını da kaybetmiş olacak. Dolayısıyla Türk siyasetinde biz bir üç dört yıl Sayın İmamoğlu'nu görmeyeceğiz o durumda.
Hı hı.
Fakat İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olur ve kaybederse burada e, yenilginin müsebbibi olarak e, topu bir anlamda Sayın Kılıçdaroğlu'na atabilir. Hele ki işte az önce konuştuğumuz gibi Sayın Kılıçdaroğlu İYİ Parti ve H D P'yi e, Sayın İmamoğlu'na destek verme noktasında ikna edemez ise.
Hı hı.
Dolayısıyla burada Sayın İmamoğlu hani başka adaylardan ziyade ben bunu hesap etmiştir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki İYİ Parti'ye bakacak olursak, şimdi İYİ Parti yerel seçimlerde e, tek başına gireceğini ifade etti. Ancak şartlı işbirliği mesajı da göndermişti C H P'ye ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de tarihi bir çağrı, çağrısı olmuştu. E, ülke hayrına gelin komşu olalım ifadelerini kullanarak e, bir çağrıda bulundu. Net bir cevap da gelmedi aslında İYİ Parti'den. Bu noktada İYİ Parti'nin yerel seçimlerde C H P ile bir ittifak yapması söz konusu mu? E, şartlı işbirliği mesajından bahsetmiştik. Bir de üç isteği olduğu iddia edildi C H P'den. İstanbul'da adayın Ekrem İmamoğlu olacağı, e, Ankara'da Mansur Yavaş'ın olacağı ve bu iki adayın desteklenmesi karşılığında da İzmir'in İYİ Parti'ye bırakılması yönünde bir iddia da var ortada. E, neler söylersiniz bu konuyla ilgili?
Ee, yani bu iddia ne kadar doğru bilemem. Ee, ama Sayın Akşener'in siyaset yapma biçimini düşündüğümüzde e, olmaz diyemeyeceğim bir iddia. Neden? Çünkü hatırlayalım, Sayın Akşener işte İYİ Parti'nin e, ilk seçimlere giriş sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aldığı o emanet milletvekillerine yönelik e, önce şey demişti, iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi yıllarında sanırım şöyle bir ifade kullanmıştı. Demişti ki biz yerel seçimde E, C H P'ye destek olduk. Bizim sayemizde İstanbul ve Ankara'yı kazandılar. Dolayısıyla biz o on beş milletvekilinin aslında bir anlamda diyetini ödedik.
Hı hı.
Daha sonra bu son Mayıs seçimlerinden sonra yaptığı kurultayda da benim siyasi hayatımdaki en büyük hatalarımdan biriydi o milletvekillerini al demişti Sayın Akşener.
Evet.
Şimdi dolayısıyla yani bu tarz siyaset yapan bir siyasetçinin e, bu tarz, yani az önce sizin saydığınız istekleri istemesi doğaldır ama e, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, kalesi diyebileceğimiz artık ve e, kaybetmesinin çok zor olduğu İzmir gibi bir yerde İYİ Parti'ye belediyeyi bırakması bence çok akıl kârı bir iş değil Cumhuriyet Halk Partisi tabanı açısından.
Kılıçdaroğlu'nun ama şimdi şu durum da söz konusu. Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ'la yaptığı gizli protokol de hala yankıları sürüyor. Ee, Üç bakanlık ve MİT başkanlığını vermişti.
Hı hı.
Aslında bu kadar kolay bazı bakanlıklar, MİT başkanlığından söz ediyoruz özellikle. Verilmesi söz konusu olunca acaba e, pazarlığı biraz daha yükseltmek adına böyle bir taleple karşı karşıya kalınmış olabilir mi? Zira siz de ifade ettiniz e, kurultayda on beş vekil için pişman olduğunu e, çok sert sözlerle ifade etmişti Meral Akşener. Ancak altılı masaya da noter masası, kumar masası dedikten sonra da geri dönüşünü de gördük Meral Akşener'in.
Hı hı. Ee, şöyle, bunu el yükseltmek için yapmış olabilir, bilemeyiz. Yani İzmir'i isteyelim ama İzmir'i vermezler, başka yere verirler gibi bir durum varsa, öyle bir düşünce varsa siyaseten çok etik değil zaten. Biraz ucuz da bir siyasi metod olur bu. E, fakat e, Sayın Kılıçdaroğlu e, açısından sorun olur demedim zaten. Yani Cumhuriyet Halk Partisi açısından sorun olur. Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek vermiş o kitleler açısından sorun olur İzmir'in verilmesi.
Hı hı.
Ha, buna da şu söylenebilir. Geçen seçimlerde e, Çankaya'nın göbeğine koyduğu adayı gördük. İzmir'e koyduğu adayı gördük Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Dolayısıyla olmaz demiyorum. Fakat bu sefer tabanda e, infial olması gerekir. Olur da demiyorum. E, C H P'nin çünkü yapısı biraz farklı bir noktaya gitti Sayın Kılıçdaroğlu'ndan sonra. Fakat e, olması gerekir böyle bir durumda. Yani tabanın kaynaması gerekir. Çünkü siz e, küçük partilere, yani size hiçbir katkısı olmayan, yani ben bunu savunuyorum. Hiçbir katkısı olmadı o üç dört partinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne. E, bu partilere siz e, kırk tane milletvekilliği verdiniz.
Evet.
İşte az önce siz de söylediniz. Sayın Özdağ'la olan protokol ortaya çıktı. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden verdim diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakkı olan e, bakanlıklardan verdim diyor. Halbuki burada da bakın bir e, samimiyetsizlik ve aslında bir problem var. Nedir o problem? E, Sayın Akşener açıklamasında şöyle demişti seçimlerden önce. Biz e, oy oranına göre bakanlıkları paylaşacağız. Yani kimin hangi bakanlığı alacağı belli değilken Sayın Kılıçdaroğlu, e, Sayın Özdağ bir takım bakanlıkları kendi partisi alacakmış gibi e, bir anlamda lütfetmişti.
Hı hı.
Bu da siyasi nezaketsiz.
Evet, Akşener öyle bir açıklama yaptı ama masanın küçük ortaklarından da tam tersi bir açıklama geldi. Bütün masanın ortakları eşit paydada, paydaşta buluşacak açıklamaları da geldi aslında. Yani bize vaat edilen altılı masadan gördüğümüz tek şey kaos ve kriz oldu. Adaydan önce bakanlık krizini gördük, vekillik krizini gördük. İşte eğer Cumhurbaşkanı yardımcılığı noktasında Cumhurbaşkanı eğer bizim taleplerimizi bir karar verme doğrultusunda istemediğimiz bir şeye onay verirse ülkede kriz çıkar, kaos çıkar, yeniden seçime Evet, yeniden seçime gidilir.
Evet, Sayın Davutoğlu'nun açıklamasıydı, doğru.
Yani bunun dışında pek bir e, vaatle karşı karşıya da kalmadık. Şimdi bütün hepsine baktığımız zaman bu çerçevede değerlendirirsek aslında hiçbir şeyin de e, ortada olmadığını da görüyoruz. Bunun da çıktığını görüyoruz. Ümit Özdağ ile olan gizli protokolde masanın diğer ortaklardan da tepki geldi. Bizim haberimiz yok denildi ama Ümit Özdağ da tam tersi bir açıklama yaptı. Hepsinin haberi vardı dedi. Yani tam bir kaos ve kritik bir durum da söz konusu aslında.
Evet, bunu defalarca bu ekranlarda anlattık. Bu kaostan dolayı kaybettiler zaten seçimi. Yani seçimi kaybetmelerinin en büyük sebebi bu. Kendi aralarında e, anlaşamamaları ve sürekli bir pazarlık diyaloğu olması.
Hı hı. Evet.
Yani pazarlığın olduğu yerde Elif Hanım, e, kaosun doğması e, kaçınılmazdır, öyle söyleyeyim. Cumhur İttifakı'nda herhangi bir e, büyük çatlağın olmaması ya da bu tarz problemlerin olmamasının sebebi bir pazarlığın olmaması.
Evet.
E, ama elbette e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, yani yarım asırlık Milliyetçi Hareket Partisi'nin memleket meselelerini önceleyip pazarlığa girmemesini İYİ Parti'den e, bekleyemezsiniz. Çünkü o daha çok e, pragmatist temeller üzerine kurulu bir siyasi parti.
Hı hı.
Burada şunu da ifade etmek lazım. E, şimdi o ittifakın iki ana partisi Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'ydi. Fakat e, hatalarından bir tanesi zaten seçim sürecinde. Diğer e, sanırım dün akşam da ifade etti programda. Sayın Hasan Kumkale'nin bir ifadesi vardır. Küsurat Partisi diye tanımlıyor onları. O küsurat partileri çok fazla gündeme geldiler. Yani bir de bunun üzerine, yani buna ilaveten H D P ile olan ilişkiler çok fazla gündeme geldi. Biz e, Millet İttifakı'nda iki ana parti olan Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin projelerini, programlarını konuşmak yerine Türkiye bu küçük partilerin, küsurat partilerin ve e, işte diğer e, gizli ortak diyebileceğimiz e, Yeşil Sol Parti'nin oradaki varlığı üzerinden bir tartışma yürütmek durumunda kaldık. Bunun da sebebi elbette Sayın Kılıçdaroğlu'nun tavrı. E, bu zaten seçimi kaybettiren şey oldu.
Ez cümle burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, bir çıkışı oldu işte İYİ Parti'ye. Burada İYİ Parti bir tercih yapacak yerel seçimler için. Cumhuriyet Halk Partisi ile mi ittifak yapacak, yoksa işte Cumhur İttifakı'na mı katılacak, yoksa tek başına mı seçime girecek? Ben bu üç ihtimalden en zayıf olanın, tarihe e, not düşmek açısından söylüyorum. En zayıf olanın derken e, ihtimal olarak değil, e, İYİ Parti'ye en çok kaybettirecek olanın İYİ Parti'nin tek başına seçime girmesi olacağı kanaatindeyim. Çünkü e, hatırlayalım, geçen seçimlerde ittifak vardı ve buna rağmen İYİ Parti hiçbir yerde aday çıkardığı hiçbir yerde il belediyesi kazanamadı. Büyük şehirlerde de yanılmıyorsam sadece bir tane ilçe belediyesi kazandı. O da Trabzon'un Yomra ilçesiydi galiba. E, ya da hatırlamadığım belki birkaç ilçe daha vardır. Yani o yerel seçimin net bir şekilde kaybedeniydi. Şimdi e, ittifak yapmadan kendisi tek başına seçime girerse e, tek başına yenilgi aldığı bir seçim olarak bence e, Türk siyasal hayatında tarihe geçer bu durum.
Hı hı.
E, İYİ Parti'nin kendi siyasi tarihi açısından da oldukça olumsuz bir durum olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir dakikam kaldı, şunu da eklemek istiyorum. Aslında bu M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bu çağrısı kimin kiminle hangi yolda yürüyeceğini de göstermiş olacak değil mi?
E, kesinlikle öyle. Ve yerel seçimden sonrası için de önemli. Yani İYİ Parti'nin Türk siyasi hayatında olup olmayacağına dair de bence belirleyici olacak bir durum bu. Şunu da ifade etmek lazım. Yani burada Devlet Bey'in çağrısı çok nezaketli bir çağrı ve aynı zamanda İYİ Parti'nin bence tabanına yönelik de ciddi bir çağrı bu. iki bin on dokuzda şunu hatırlatmam lazım. Fiziken orada, fikren burada olanlar var demişti Devlet Bey İYİ Partililer için. Fiziken orada ama fikren burada. Bence o kitleye yönelik bir açıklamaydı diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.